Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biz sizlere ergenlerde madde bağımlılığı konusunu anlatacağız. Ergenlerde madde bağımlılığı <clears throat> kişinin gelişim kronolojisinde 12-21 yaş aralığı ergenlik olarak tanımlanmaktadır. Ve bu kişiler ergen olarak adlandırılır. Kişi bu dönemde yetişkin olmaya başladıkça hormonal değişimler yaşar, fiziksel olarak değişimler gösterir. Bundan dolayı duygusal olarak iniş çıkışlar yaşaması olasıdır. Ergenlikte kişinin depresyona girme olasılığı fazladır. Kendine zarar verme, evden kaçma, madde kullanımı gibi davranışlar meyillerdir. Devam etmek üzere Mustafa kardeşim çağırıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Ergenlerde madde kullanımında psikolojik, sosyal ve kültürel etmenler rol oynamaktadır. Bunun yanında ergenler eğlenmek, heyecan aramak, sorunlarından uzaklaşmak, sosyal ve duygusal gereksinimlerini gidermek için madde kullanmayı denerler. Yine bunun yanında Will ve Yagner ergenlerin madde kullanımında ailenin en büyük etken olduğunu belirtmiştir. Aile üyelerinde madde kullanımı olduğunda ergenin kendisinin de madde kullanma olasılığını arttırmaktadır. Bunun yanında çocukların problemleriyle ilgili olmayan, duygusal destek veremeyen ebeveynlerin çocuklarında da risk oldukça yüksektir. Bununla beraber ergenin sosyal çevresi de risk faktörleri arasındadır. Ergenin madde kullanan bir arkadaşının olması, ergenin madde kullanma olasılığını arttırmaktadır. Madde kullanımı bir kez bile olsa ardından kaçınılmaz olarak o maddeye bağımlılık gelişmektedir. Şimdi diğer arkadaşımıza veriyorum, Arif arkadaşımıza, o devam edecek.
Merhabalar. Kaldığımız yerden devam edecek olursak Türkiye'deki durum yapılan son çalışmalara göre ilgili yaş grubunda madde bağımlılığı son yıllarda artmaktadır. 2001 yılında yapılan bir araştırmada en az bir kez esrar kullanımı %3, eroin %2,1 olarak belirlenmiştir. 2011 yılında TÜBİM tarafından yapılan araştırmada ise öğrencilerin %26,7'si sigara, puro, pipo, nargile ve benzeri bir tütün ürününü, %19,4'ü alkol içecekleri denediğini belirtilmiştir. Kaynakçalarımız da bunlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sunumumuz aynen burada sonlanmıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.